O kapıyı üzerimde sadece bir bornoz varken açtığımda, hayatımın en büyük hatasını ve aynı zamanda en büyük heyecanını yaşayacağımı bilmiyordum. Hakan'ın hayatı bana zindan edeceğini, ailemin yüzüme tüküreceğini bilseydim o kapıyı açar mıydım? Cevabı bildiğinizi sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Çünkü o an kapıdaki sadece bir postacı değil, o benim yıllardır aç olduğum nefesti. Her şey bir yağmurlu salı günü başladı. Duştan yeni çıkmıştım. Saçlarımdan süzülen sular omuzlarıma damlarken zil çaldı. Evde yardımcı yoktu. Hakan yine yurt dışındaydı ve ben o koca evde yapayalnızdım. Merhaba sevgili dinleyiciler. Kanalımda sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Yine çarpıcı bir ihanet ve aldatma hikayesiyle karşınızdayım. İlgiyle dinleyeceğinizi umuyorum. Bu hikayelerin devam etmesini istiyorsanız, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Adım Ceren. yirmi dokuz yaşındayım ve dışarıdan bakıldığında rüya gibi bir hayatım vardı. Kemerburgaz'da, orman manzaralı, güvenlikli bir sitede, üç katlı bir villada yaşıyordum. Kocam Hakan, başarılı bir iş adamıydı. Altımda son model spor arabam. Kredi kartlarımda limit yoktu. Arkadaşlarım bana gıptayla bakardı. Ceren, bir elin yağda bir elin balda, daha ne istiyorsun? Derlerdi. Ah, o duvarların dili olsa da konuşsa. Hakan ile beş yıllık evliydik ama son iki yıldır birbirimize ev arkadaşından farksızdık. Hakan eve her geldiğinde yorgun olurdu. Başı ağrırdı, telefonları susmazdı. Yatağa girdiğimizde ise sırtını döner uyurdu. Kadınlığımı, arzulanmayı, birinin bana aşkla dokunmasını unutmuştum. Kendimi kurumuş bir çiçek gibi hissediyordum. İşte Burak, tam da bu kuraklığın ortasında hayatıma girdi. O, bizim bölgeye bakan yeni kargo dağıtım görevlisiydi. Postacı deyip geçmeyin. Şimdi kurye diyorlar ama o eski filmlerdeki postacıların modern haliydi sanki. yirmi dört yaşlarında, uzun boylu, esmer, güldüğünde gözlerinin içi parlayan bir çocuktu. İlk karşılaşmamız sıradan bir kargo teslimatıydı. Hakan internetten sürekli golf sopaları, elektronik aletler ve pahalı saatler sipariş ederdi. Kapıyı açtığımda karşımda o gülen yüzü gördüm. Ceren Hanım, değil mi? Hakan Bey adına bir paket var dedi. Sesi o kadar canlı, o kadar enerjikti ki, evin içindeki o ölü sessizliği bir bıçak gibi kesti. Her zamanki donuk ifademle evet, benim dedim. Paketi uzatırken parmaklarımız birbirine değdi. O an, vücudumda tuhaf bir ürperti hissettim. Uzun zamandır bir erkeğin temasına bu kadar yabancıydım. İyi günler dilerim, efendim deyip gitti. Ama o iyi günler deyişinde, Hakan'ın bana yıllardır söylemediği bir sıcaklık vardı. Sonraki haftalar, siparişler sıklaştı. Ya da ben öyle sanıyordum. Belki de Hakan daha çok şey alıyordu. Bilmiyorum. Ama her zil çaldığında, kalbimin ritminin değiştiğini fark ettim.
Koşarak kapıya gidiyor. Kameradan onun geldiğini görünce saçımı başımı düzeltiyordum. Bir kurye için süslenmek ne kadar acınası, değil mi? Ama o ilgi kırıntısına muhtaçtım. Bir gün, yine bir paket getirdiğinde, hava çok sıcaktı. Alnından terler akıyordu. Çok yorulmuşsunuz, soğuk bir su ister misiniz? Dedim, gözleri parladı. Vallahi hayır demem abla şey, yani Ceren Hanım dedi utanarak. O abla lafını düzeltmesi hoşuma gitmişti. Genç ve güzel olduğumu fark etmişti. Abla deme lazım olur diyecektim ama vazgeçtim. Mutfağa gidip buz gibi bir su getirdim. Kapının eşiğinde suyu içerken, o sırada üzerimde olan askılı bluzuma kaçamak bakışlar attığını yakaladım. O bakışlar Hakan'ın bakmadığı gibi bakıyordu. Şehvet, arzu ve açlıkla o an kendimi suçlu hissetmeliydim. Defol git demeliydim. Ama demedim. Hoşuma gitti. Birinin beni arzuladığını hissetmek, damarlarımdaki o donmuş kanı çözüyordu. O günden sonra aramızda sessiz bir oyun başladı. Ben siparişleri bilerek onun dağıtım saatlerine denk getirmeye çalışıyordum. O da paketleri getirdiğinde kapıda oyalanıyor. Havadan sudan sohbet açıyordu. Bahçeniz çok güzelmiş diyordu. Ya da bugün çok şıksınız Ceren Hanım. Hakan'ın fark etmediği yeni saç rengimi o fark ediyordu. Hakan'ın görmediği yeni elbisemi o görüyordu. Kasım ayının ortalarıydı. İstanbul'u gri bir bulut esir almış. Sağanak yağmur camları dövüyordu. Hakan Çin'e gitmişti ve on gün dönmeyecekti. Evde, o büyük boşlukta kendi sesimin yankısından korkar hale gelmiştim. Öğleden sonra, üzerimdeki o ağır depresyonu atmak için sıcak bir duşa girdim. Banyoda, suyun altında ağladığımı hatırlıyorum. Neden ağladığımı bile bilmiyordum. Sadece eksiktim. Yarım kalmıştım. O sırada zil çaldı. Yeni duştan çıkmıştım. Bornozumu giydim. Saçlarım sırılsıklam. Vücudumdan buharlar çıkıyordu. Kapıdaki kameraya bakmadım. Yardımcının geldiğini ya da sitenin güvenliği olduğunu sandım. Üzerimdeki beyaz ipek bornozu sıkıca bağladım. Kuşağını düğümleyip aşağı indim. Kapıyı açtığımda rüzgar ve yağmur yüzüme çarptı. Ve karşımda onu gördüm. Burak. Sırılsıklam olmuştu. Motosiklet kaskını elinde tutuyordu. Saçları yüzüne yapışmıştı. Üzerindeki turuncu yağmurluktan sular akıyordu. Beni öyle, bornozla, ıslak saçlarla, makyajsız ve savunmasız görünce donup kaldı. Gözleri ayaklarımdan başladı. Yukarıya, çıplak bacaklarıma, bornozun hafifçe açılan göğüs dekoltesine ve ıslak dudaklarıma kadar çıktı. Yutkundu.
Ceren Hanım dedi. Sesi yağmurun sesinden daha boğuktu. Şey Hakan Bey için imzalı evrak. Kelimeleri toparlayamıyordu. Ben de konuşamıyordum. Soğuk rüzgar içeri vuruyor. Bornozun eteklerini uçuruyordu. Üşümem gerekiyordu ama yanıyordum. O an kapıyı yüzüne kapatabilirdim. Bir dakika bekle, giyinip geleyim diyebilirdim. Ama yapmadım. Gözlerindeki o vahşi arzuyu ve azgınlığı gördüm. O an, o kapı eşiğinde, toplumun tüm kuralları, evliliğim, yeminlerim, her şey silindi. Çok ıslanmışsın, dedim fısıltıyla. Sesim bana ait değil gibiydi. Evet çok, dedi. Gözlerini gözlerimden ayırmadan, içeri gel, hasta olacaksın dedim. Bu cümle hayatımın dönüm noktasıydı. Burak tereddüt etti. Arkasına, siteye ve yola baktı. Kimse yoktu. Sadece yağmur ve biz vardık. Yavaşça adımı attı ve içeri girdi. Kapıyı arkasından kapattığımda, dış dünyanın sesi kesildi. Artık sadece ikimizdik. Evin loş koridorunda, ben bornozlu, o sırılsıklam kıyafetlerle karşı karşıyaydık. Kalbim göğüs kafesimden fırlayacakmış gibi atıyordu. Kurulanman lazım dedim, ona doğru bir adım atarak. Burak elindeki evrakları masaya bıraktı. Titriyordu. Soğuktan mı, yoksa heyecandan mı bilmiyordum. Ceren Hanım, ben gitsem iyi olur, dedi ama ayakları yere çivilenmiş gibiydi. Gitmek istemiyordu. Kalmak için bir bahane, bir işaret bekliyordu benden. O işareti verdim. Elimi uzattım ve yanağından süzülen yağmur damlasını sildim. Tenim tenine değdiği an, o elektrik akımı ikimizi de çarptı. Gitme, Hakan yok. Kimse yok. Dedim. Bu sözler, barajın kapaklarını açan son hamleydi. Burak aniden belimden kavradı ve o genç, güçlü elleriyle beni kendine çekti. Islak kıyafetleri bornozumu ıslatıyordu ama umurumda değildi. Bunu aylardır hayal ediyorum diye fısıldadı kulağıma. Nefesi boynumu yakıyordu. Seni her gördüğümde, o kapıyı her açtığında. Cevap vermeme fırsat bırakmadan ellerini bacaklarımın arasına sokup dudaklarıma yapıştı. Hakan'ın o ruhsuz öpücükleri ve temasları gibi değildi. Aç, talepkar, tutkulu ve yasaktı. Sırtımı soğuk duvara yaslandığında, bornozun kuşağının çözüldüğünü hissettim. İpek kumaş omuzlarımdan kayıp yere düştüğünde, artık geri dönüş yoktu. Evin girişinde, yere düşen bornozun üzerinde seviştik. Yağmur dışarıda kıyametleri koparırken, biz içeride kendi kıyametimizi yaşıyorduk. Yıllardır bastırdığım kadınlığım, çığlık çığlığa uyanmıştı. Burak beni bir tanrıça gibi seviyordu.
Vücudumun her karesini öpüyor, bana ne kadar güzel olduğumu fısıldıyordu, altında çılgınlar gibi inliyordum ama asıl şok edici olan şey henüz başlamamıştı. O ilk birleşmeden sonra, bu işin bir kereyle sınırlı kalmayacağını ikimiz de biliyorduk. O gün Burak evden çıkarken kapıda bana öyle bir baktı ki, ruhumu teslim ettim sandım. Yarın yine geleceğim, paket olsa da olmasa da dedi. Hakan Çin'de iş bağlarken, ben kendi evimde, kocamın yatağında, kocamın aldığı çarşafların arasında postacıyla yasak aşkın en dibine batıyordum. Ona pahalı saatler, kıyafetler ve hediyeler alıyordum. O kabul etmek istemiyordu ama lütfen, beni mutlu etmek istiyorsan al diyordum. Hakan'ın parasıyla sevgilimi giydiriyordum. Tam her şeyin mükemmel gittiğini, asla yakalanmayacağımızı sandığım o güne kadar. Hakan'ın dönmesine daha iki gün vardı. Burak ile akşam yemeği yemiş, şöminenin karşısında şarap içiyorduk. Burak üzerindeki, benim aldığım kaşmir kazağıyla çok yakışıklı görünüyordu. Ceren, ben galiba sana aşık oluyorum. Bu sadece cinsellik değil. Seni buradan kaçırmak istiyorum dedi. Gözlerimin içine bakarak. Bu sözler beni hem korkuttu hem de mest etti. Burak, bu imkansız diyecek oldum. Tam o sırada, bahçe kapısının otomatik kapının açılma sesini duyduk, kanım dondu. Kadeh elimden düştü ve beyaz halıya kırmızı şarap döküldü. Burak panikle ayağa kalktı. Ne yapacağız? Arka kapı, diye bağırdım. Koş, ormana doğru koş. Burak ceketini bile almadan arka kapıya koştu. Ben ise titreyen ellerimle ortalığı toparlamaya çalışıyordum. Şarap lekesi, iki kadeh ve Burak'ın koltukta unuttuğu telefonu. Giriş kapısının anahtarı döndü ve kapı açıldı. Hakan içeri girdi. Ama yalnız değildi. Yanında beni hiç sevmeyen kayınvalidem de vardı ve yüzlerindeki ifade. O ifadeyi ömrüm boyunca unutmayacağım. Hoş geldin hayatım demeye çalıştım. Sesim titreyerek. Hakan cevap vermedi. Doğrudan salonun ortasındaki şarap lekesine, sonra masadaki iki kadehe ve en son koltuğun üzerinde duran, ekranı ışıldayan o yabancı telefona baktı. Ve tam o anda, o telefon çaldı. O telefonun çalışı, o lüks salonun sessizliğinde patlayan bir bomba gibiydi. Ekranda aşkım yazısı ve benim aptalca gülümseyen fotoğrafım yanıp sönüyordu. Burak, panikle kaçarken hayatımızı bitirecek olan delili, telefonunu koltuğun üzerinde unutmuştu. Hakan'ın bakışları telefondan bana, benden annesine ve sonra tekrar telefona kaydı. O an zaman durdu. Nefes almak bile suçmuş gibi geliyordu. Hakan, şaşırtıcı bir sakinlikle telefonu eline aldı. O an bağırıp çağırmasını, evi başımıza yıkmasını bekliyordum. Ama o, bir iş anlaşmasını inceler gibi telefonu elinde evirip çevirdi. Zil sesi susmuştu ama sessizlik daha gürültülüydü. Aşkım, dedi fısıltıyla. Kelimeyi ağzında çiğner gibi, tiksinerek söyledi.
Demek aşkın burada değil, kaçtı. Kayınvalidem Nebahat Hanım, o an sahneye girdi. Yıllardır beklediği fırsat ayağına gelmişti. Ben sana demedim mi Hakan? Bu kızın gözü göz değil demedim mi? Soyu sopu belli değil. Parana geldi demedim mi? Bak, evinde, senin içkini içip oynaşmışlar, diye ciyakladı. Kadın, yerdeki şarap lekesini sanki bir cinayet mahalliymiş gibi işaret ediyordu. Hakan, açıklayabilirim, diye bir adım attım. Ne açıklayacaktım? Yalan söyleyecek gücüm bile kalmamıştı. Hakan elini kaldırdı. Sus, dedi. Sesi buz gibiydi. Tek bir kelime bile etme. Sadece şunu söyle, kim bu? Telefonun ekranını yüzüme tuttu. Burak ile çektiğimiz, yanak yanağa olan bir fotoğrafımızı kilit ekranı yapılmıştı. Kargo getiren çocuk. Dedim başımı eğerek. Hakan kahkaha attı. Ama bu, neşeli bir kahkaha değildi. Sinir krizinin eşiğindeki bir adamın deliliğe teslim oluşuydu. Kurye mi? Benim karım. Benim altımdaki arabayı, parmağındaki yüzüğü, giydiği kıyafeti bile benim aldığım karım. Bir kuryeyle mi? Aniden elindeki telefonu var gücüyle şöminenin mermerine fırlattı. Telefon paramparça oldu. Parçalar etrafa saçılırken irkildim. Defol, dedi. Anlamadım. Ne? Defol git, diye kükredi bu sefer. Damarları boynundan fırlayacak gibiydi. Üzerindeki o elbiseyi çıkar. Benim paramla aldığın o kolyeyi, küpeleri, yüzüğü hepsini çıkar. Beş kuruşsuz geldiğin gibi, beş kuruşsuz defol git evimden. Nebahat Hanım, bir gardiyan gibi başımda dikildi. Üzerimdeki kaşmir elbiseyi çıkarmamı izlerken zevk alıyordu. Hadi, hadi, o pırlantaları da bırak, deyip parmağımdaki tek taşı hırsla çekip aldı. Canım yandı ama sesimi çıkarmadım. Dolaptan eski, bol bir eşofman ve bir tişört bulup giydim. Çantamı almama izin vermediler. Telefonumu, cüzdanımı ve araba anahtarımı. Her şey masanın üzerinde kaldı. Hakan, ben kapıdan çıkarken arkamdan bile bakmadı. Şöminenin karşısına geçmiş, ateşi izliyordu. Sanki ben hiç var olmamışım. O evde hiç yaşamamışım gibi. Kapı yüzüme kapandığında, tekrar o yağmurun altındaydım. Ama bu sefer beni içeri alacak, beni ısıtacak kimse yoktu. Gecenin karanlığında, Kemerburgaz'ın o ıssız yollarında yürümeye başladım. Yağmur iliklerime kadar işliyordu. Nereye gidecektim? Ailemin yanına dönemezdim. Babam tutucu bir adamdı. Kocanı aldattın diye kapıdan içeri sokmaz. Belki de beni öldürürdü. Arkadaşlarım. Hepsi Hakan'ın çevresiydi. Haber çoktan yayılmıştır. Kimse telefonumu bile açmazdı.
Aklımda tek bir isim vardı, Burak. Ama numarası yoktu. Telefonu kırılmıştı. Adresini tam bilmiyordum. Sadece Kağıthane'de, derenin orada bir bodrum kat dediğini hatırlıyordum. Bir taksi durdurdum. Param yoktu. Şoföre yalvardım. Lütfen dedim. Kolyem var. Boynumda unuttuğum ince bir altın zincir, onu veririm. Adam halime acıdı. Burak'ı bulmam saatlerimi aldı. O mahalleye, o dar sokaklara girdiğimde, yaşadığım lüks köşkten ne kadar uzakta olduğumu anladım. Kapısını çaldığımda gece yarısıydı. Burak kapıyı açtı. Gözleri şişmiş, ağlamıştı. Beni o halde, sırılsıklam ve perişan görünce şoka girdi. Ceren! Hıçkırarak boynuna sarıldım. Bitti, her şey bitti. Kovdular beni dedim, beni içeri aldı. Beni içeri aldığı o ev rutubet kokan, tek odalı, pencereleri yola bakan ve eşyaları dökülen bir bodrum katıydı. Hakan'ın villasındaki giyinme odam bile buradan büyüktü. Ama o gece rutubetli odada, Burak'ın o eski çekyatında, hayatımda ilk kez huzurla uyudum. Çünkü yanımda horlayan adamın beni ben olduğum için sevdiğini biliyordum. Param için değil, statüm için değil, ertesi gün gerçek hayatın tokatı yüzümüze indi. Hakan, boşanma davası açmıştı bile. Avukatları aracılığıyla bana ulaştılar. Zina nedeniyle boşanma, tek kuruş tazminat, nafaka yoktu. Hatta evlilikte aldığım hediyeleri bile geri istiyorlardı. Beş parasızdım. Burak'ın maaşı, kiraya ve faturalara zor yetiyordu. Ben, o lüks restoranlarda menünün fiyatına bakmadan sipariş veren Ceren. Şimdi markette ekmeğin fiyatını hesaplıyordum. O güzel tırnaklarım kırıldı. Ellerim deterjandan çatladı. Bir tekstil atölyesinde, ortacı olarak işe başladım. Günde on iki saat ayakta, tozun toprağın içinde, İlk aylar her gece ağladım, değer miydi? Diye sordum kendime. O sıcak vakuzim, yumuşak yatağım, marka çantalarım hepsini bir adam için, bir tutku uğruna yakmıştım. Burak da değişmişti. O neşeli çocuk gitmiş. Yerine geçim derdine düşmüş. Yorgun bir adam gelmişti. Bazen kavga ediyorduk, senin yüzünden işimden oldum. O bölgeye gidemiyorum artık diyordu. Ben de senin için sarayımı terk ettim diye bağırıyordum. Aşk, karın doyurmuyordu. Bunu acı bir şekilde öğreniyorduk. Tam galiba yapamayacağız, ayrılacağız dediğimiz o kış günü, bayıldım. Atölyede, kumaş toplarının üzerine yığılıp kalmışım. Gözümü hastanede açtım. Doktor, tebrikler altı haftalık hamilesiniz dedi, donup kaldım. Hakan ile beş yıl denemiştik, olmamıştı. Sorunun bende olduğunu, kısır olduğumu ima etmişlerdi hep. Meğer sorun bende değilmiş. Meğer doğru tohum, yanlış toprağa ekilmeye çalışılmış. Burak haberi aldığında, o yorgun yüzü aydınlandı. Hastane odasında elimi tuttu ve ağladı.
Halledeceğiz dedi. Söz veriyorum Ceren, sizi kimseye muhtaç etmeyeceğim. O bebek, bizim şansımız oldu. Bizi hayata bağladı, aradan üç yıl geçti. Şimdi durumumuz biraz daha iyi. Burak kendi kurye şirketini kurdu. Küçük ama bizim olan bir evimiz var. Ben çalışmıyorum. Oğlumuz Umut'a bakıyorum. Geçen gün, Nişantaşı'nda, eski doktorumun olduğu binadan çıkarken onları gördüm. Hakan ve yeni karısı. Kadın çok güzeldi ve çok şıktı. Üzerinde benim eski kürklerimden biri vardı. Hakan, kadının elini tutmuyordu. Kadın arkasından, topuklu ayakkabılarıyla ona yetişmeye çalışıyordu. Hakan telefonla konuşuyor. Kadının yüzüne bile bakmıyordu. Beni görmediler. Ben, kucağımda oğlumla, üzerimde basit bir montla, otobüs durağında bekliyordum. Bir an göz göze gelsek ne hissederdim diye düşündüm. Utanç mı? Pişmanlık mı? Hayır. Oğlum Umut, boynuma sarılıp anne, babam ne zaman gelecek? Diye sorduğunda cevabımı aldım. Evet, zenginliğimi, konforumu ve itibarımı kaybettim. Sosyetede postacıya kaçan aptal kadın oldum. Hakan'ın yanındaki o kadına baktım ve içimden Allah kurtarsın kardeşim dedim. Çünkü o kürkün içinde ne kadar üşüdüğünü sadece ben biliyordum. Sevgili dostlar, hikayemi burada bitiriyorum. Şimdi size soruyorum, siz olsaydınız ne yapardınız? Ruhunuzu öldüren o buz gibi sarayda, saygın bir ölü olarak kalmayı mı seçerdiniz? Yoksa her şeyi yakıp, çamurun içinde ama canlı bir şekilde nefes almayı mı? Ben cehennemimi seçtim ve inanır mısınız? Orası Hakan'ın cennetinden çok daha sıcak. Yorumlarda buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.